Merhabalar. Bugün şöyle e, yaban mersinli, böğürtlenli, yumuşacık bir kek yapalım diyorum. Önce malzemeleri saymakla başlıyoruz. yüz gram süzme yoğurt, yüz elli gram oda sıcaklığında tereyağı, yüz yetmiş beş gram toz şeker, iki yüz gram kek un, yirmi beş gram Hindistan cevizi rendesi, iki tane yumurta, bir tatlı kaşığı vanilya ekstratı, bir limon kabuğu rendesi, yüz gram böğürtlen ve yüz gram yaban mersinimiz var. Mikserimizin içine oda sıcaklığındaki tereyağımızı koyuyoruz. Yoğurdumuzu, şekerimizi, iki tane yumurtamızı koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı vanilya ekstratımız ve bir limon kabuğu rendemizi mikserimizin haznesine rendeliyoruz. Ve e, mikserimize pedal ucunu takıp karıştırmaya başlıyoruz. Yumurtamız, yoğurdumuz, yağımız, şekerimiz e, karıştı. Şimdi bu karışıma elenmiş olan kek unumuzu ve Hindistan cevizi rendemizi ekliyoruz. Tekrar mikserimizi açıp karıştırıyoruz. Unumuz ve Hindistan cevizimiz de karıştı. Şimdi taze meyvelerimizi ekliyoruz. Meyvelerimizi spatula ile karışımımızın içine karıştırıyoruz. yirmi yedi santime on iki santim gibi bir kek kalıbını içine yağlı kağıdımızı seriyoruz ve hazırlamış olduğumuz karışımı kabımıza döküyoruz. Karışımımızı kek kalıbımıza döktük. Şöyle spatula ile üstünü düzeltip önceden ısıtılmış fanlı yüz altmış derecedeki fırınımıza veriyoruz. Yaklaşık bir saat sonra kekimize klasik kürdan kontrolünü yapıyoruz. Evet, temiz çıktı. Kekimizi fırından alıyoruz. Soğumasını bekleyip dilimleyeceğiz. Kekimizi fırından çıkardık. Soğumasını bekledik. Ee, sunum tahtamızın üstüne aldık. Ee, biraz üstüne pudra şekeri serpiyoruz. Evet. Şöyle yapalım. Afiyet olsun.